Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde arama tarama çalışmaları sırasında şehit olan, e, dün beş askerimiz şehit olmuştu. Bugün de üç askerimizin şehit haberini aldık. Kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. E, ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralı askerlerimiz var, tedavileri devam eden. Onlara da acil şifalar diliyorum. Ee, tabii bir taraftan da orman yangınlarında şehit olan orman kahramanlarımız var. Ee, İbrahim Demir ve Ragıp Şahin e, ormancılarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yangınla mücadele sırasında e, şehit oldular. Kahramanca mücadele ettiler ormanı korumak için. E, ve tabii orman yangınları maalesef hepimizin yüreğini yakıyor. Yeşil vatanımızı koruma mücadelesi e, yapan orman teşkilatımıza biz şükranlarımızı arz ediyoruz. Canları pahasına nasıl mücadele ettiklerini bizzat milletimiz yakından takip ediyor. Her birine kolaylıklar diliyoruz. Tabii bu yangınların e, özellikle önlenmesi bakımından da gerekli çalışmaların, gayretlerin yapıldığını görüyoruz. Tabii çıkan yangınlarla ilgili olarak gerçekleştirilen soruşturmalar var. Bu kapsamda e, toplam son zamanlarda çıkan yangınlarda altmış yedi şüpheli ile ilgili işlem yapılmıştı. Bunlardan on üç hakkında tutuklama kararı verildi. Bunlarla ilgili soruşturmalar da devam ediyor yangınların çıkış sebepleriyle ilgili olarak. Hem orman şehitlerimize hem e, kahraman askerlerimize, şehitlerimize e, Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Bugün e, Tarım ve Orman Bakanlığımızla önemli bir e, konu için bir aradayız. Sizlerle beraberiz. İşyurdu çalışmalarının desteklenmesi konusunda işbirliği protokolümüz vardı. Bu protokolün yenilenmesi gerekiyordu. Yeniden düzenledik ve düzenlenen protokolü bugün tekrar e, imzalayacağız ve bu protokolü hazırlayan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve imza aşamasına gelmekten, gelmiş olduğunu görmekten de memnuniyet duyuyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Tabii ceza adaleti dediğimiz zaman ceza adaletinin nihai amacı toplumu suçtan korumak. Toplumu suçludan korumak. Ceza adaletinin üç önemli aşaması var. Birinci aşaması soruşturma aşaması, ikinci aşaması kovuşturma, üçüncü aşaması da infaz aşaması. Soruşturma aşamasında suç ve suçluya ilişkin delillerin tespiti aşaması. İkinci aşama dediğimiz toplanan deliller ışığında yargılamanın yapılarak suçlunun belirlenmesi ve gerekli cezanın belirlenmesi.
Tabii bu iki aşama sonuçlandıktan sonra asıl önemli aşama cezanın infazı aşaması. Suçluya verilen cezanın, yaptırımın uygulanacağı infaz aşaması. Tabii infaz aşaması neden önemli? Eğer infaz aşamasında suçlu topluma kazandırılmamışsa, o ıslah edilmemişse, ona bir meslek kazandırılmamışsa, tahliye olduğunda yine suç işleme eğilimi yüksek olan kişilerin tekrar suç işleyip cezaevine girme durumu söz konusu. Dolayısıyla ceza adaletinin amacı olan suçluyu korum, e, suç, toplumu suçtan korumak ise bu amacı gerçekleştirebilmek için de infaz aşamasında suçlunun ıslahı ve topluma kazandırılması önemli. Bu anlamda bizim bugünkü konumuz aslında infaz aşamasında suçlunun topluma kazandırılması, ıslah edilmesine yönelik çalışmalarla ilgili. Ve bu çalışmaların bir bölümü Tarım ve Orman Bakanlığımızın ilgili birimleriyle de işbirliğini gerektiren önemli konular. Bu işbirliğini daha da ileriye taşıyabilmek için Sayın Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde e, çok memnuniyetle karşıladı ve her türlü desteği vermeye hazır olduklarını ifade etti. Ve bu kapsamda İş Yurtları Müdürlüğümüz, e, suçlunun ıslahı ve cezaevlerindeki meslek edindirme ile ilgili olarak yapılan çalışmaları daha ileriye taşımak anlamında hem faaliyetler var ve bu faaliyetleri daha kurumsal düzeyde, daha da ileriye taşıyarak, kapsamını daha da geliş, genişleterek e, ilerletmek istiyoruz. Yani bugünkü e, toplantımız gerçekten e, önemli. E, bu çalışmaları hükümlülerin tahliye edilmesi sonrası hayata uyumlarını kolaylaştırmak, istihdam süreçlerine katılmalarını sağlamak ve en önemlisi onları topluma üretken bireyler olarak yeniden kazandırmak açısından son derece değerli buluyoruz. Bu anlamlı işbirliğimize katkı sunan başta Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri İş Yurtları Kurumumuza ve başta Sayın Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii orman yangınları ile ilgili olarak söyledik. Tabii bizim cezaevlerimizde e, cezaevleri kurtarma ekibimiz var. CEKUT. CEKUT da bu yangınlarda e, AFAD'ın koordinasyonu kapsamında önemli görevler ifa ediyor. Deprem bölgesinde kırk bir canımızı kurtarmıştı. Cezaevleri infaz koruma memurlarımız ve bir kısım hükümlerden oluşan e, kurtarma ekibimiz profesyonel eğitim almış. Bunlar yangınlarda da e, çalışarak e, özellikle ormanların korunması konusunda e, çalışmalar gerçekleştiriyorlar. En son yangınlarda İzmir'de, Gölpazarı'nda, Bilecik'te, Çeşme'de, Seferihisar'da ve Buca'da görev aldı bu arkadaşlarımız. Onlara da sırası gelmişken teşekkür ediyoruz. Tabii orman yangınları ile ilgili olarak asıl konumuza geçmeden önce tabii kamuoyunda da çok konuşulmaya devam ediyor. Ormanlarımızı korumamız lazım, yeşil vatanımızı korumamız lazım. Tabii önleyici tedbirler çok önemli. Tabii yangına sebebiyet verenlerle ilgili olarak da bizim mevzuatımızda son zamanlarda yaptığımız düzenlemelerle e, cezalarda bir artırım söz konusu oldu. Çünkü orman önemli. Ormanı sadece bir ağaç olarak da e, görmemek lazım. İçerisinde canlılar var, hayvanlar var, korunması gereken varlıklar var. Dolayısıyla o yangınların e, gerek insan canına, gerekse ormanlarda yaşayan hayvanlarımızın canlarına mal olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu anlamda caydırıcılık açısından meclisimizde geçtiğimiz yasama dönemlerinde cezalarda önemli artışlar sağlanmıştı. E, dikkat ve tedbirsizlik sebebiyle e, orman yangınına sebebiyet verildiğinde üç yıla kadar hapis cezası söz konusu. İşte anız yakarak, tarlasındaki bir ateşi e, söndürmeyerek, e, bir tedbirsizlik neticesinde bir sigara izmariti atarak ormana yangına sebebiyet vermişse üç yıla kadar hapis cezası var kanunumuzda. Yine kasten orman yangınına sebebiyet vermişse on yıla kadar cezası söz konusu. Terör amacıyla bunu gerçekleştirmişse müebbet hapis cezası söz konusu. Tabii ormanlar yandıktan sonra kişilerin tutuklanması, cezalandırılması e, yüreğimizi hafifletmiyor. E, o nedenle orman yangınlarının e, baştan önlenmesi, vatandaşlarımızın bu konudaki duyarlılığı e, ve orman teşkilatımızın kahramanca mücadelesiyle bu zorlukların üstesinden hep beraber geleceğiz. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, Tarım ve Orman Bakanlığımızla birazdan imzalayacağımız protokol, kurumsal bir işbirliğinin yanında aynı zamanda çevreci anlayışa hizmet eden, insana dokunan, umut inşa eden, geleceği yeniden şekillendiren bir iradenin belgesidir. Bu, bu protokolle ülkemizin ağaçlandırılması ve erozyon kontrolü çalışmalarına destek olmak amacıyla İşyurdu müdürlüklerine ait tesis ve arazilerin etrafının ağaçlandırılması da söz konusu olacak.
Nitekim bugüne kadar bu çalışmalarla birlikte Adalet Ormanları projelerimizi gerçekleştirmiştik. Bu kapsamda altı yüz yirmi adet adalet ormanı oluşturduk. iki milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin ağaç diktik. üç milyon dokuz yüz bin ağacın da bakımını gerçekleştirdik. Son geçen aylarda, e, Sincan'da bir adalet ormanı oluşturduk. Şehit savcımız Selim Kiraz'ın hatırasına bir orman oluşturduk ve orada da, e, fidanlar için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hükümlülerle beraber, yükümlülerle beraber o fidanları toprakla buluşturduk. üç milyon dokuz yüz bin ağacın da bakımını gerçekleştirdik bu kapsamda. Tüm bu ağaçlandırma çalışmalarımıza dört yüz bin civarında yükümlü katılmış oldu. Denetimli serbestlik adı altında yapılan uygulama çerçevesinde, e, ormanların bakımında çalışıyor bu yükümlüler. Birazdan a-, imzalayacağımız protokolle ağaçlandırma çalışmalarının yanında iş yurtlarında gıda, tarım, hayvancılık ve el sanatları alanlarında çalışan personelle hükümlü ve tutuklulara hijyen ve gıda güvenliği konusunda eğitimler verilecek. Tarım, hayvancılık, el sanatları ve iş makineleri operatörlüğü gibi alanlarda mesleki kurslar düzenlenecek. Bitkisel ve hayvansal üretim süreçleriyle ıslah çalışmaları geliştirilecek. Veteriner hizmetleri, bitki sağlığı, gıda ve yem kanunu konularında ortak çalışmalar yürütülecek. Her iki kurumun ihtiyaç duyduğu mal ve hizmetlerin karşılıklı olarak temini sağlanacak. Tüm bu hedefler hem ceza infaz sistemimizin onarıcı yaklaşımını güçlendirecek, hem de ülkemizin üretim ve istihdam politikalarına katkı sunacak. iki bin on dokuz yılında imzaladığımız protokolle başlattığımız güçlü işbirliği sayesinde bugüne kadar farklı alanlarda birçok verimli çalışmalar gerçekleştirmiştik. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ile yaptığımız çalışma kapsamında iş makinesi operatörlüğü kursu açmıştık. Hükümlülere bu kapsamda operatörlük belgeleri verdik. Foça, Norman, Manisa, Niğde, Ödemiş ve Doğanşehir Açık Ceza İnfaz Kurumlarında tetkik ve sondaj çalışmaları yaparak su kuyuları açtık. Personel ve hükümlülere bu konularda da eğitimler düzenledik. Orman Genel Müdürlüğü ile yapılan çalışma kapsamında Orman İşletme Müdürlüklerinden alınan ağaç ham maddelerinin iş yurdu atölyeleri sayesinde üretimde kullanılmasını sağladık. Mobilya atölyelerimiz var. Özellikle cezaevlerinde, e, adliyelerimizdeki kullandığımız bütün bu mobilyaların üretimi, masaların, o duruşma kürsülerinin, yeni yaptığımız adliyelerin bütün tefrişatını iş yurtlarından, e, üretiyoruz ve bu kapsamda o mobilyaların, e, ağaçlarını da uygun fiyatla, e, bizlere sağladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Üretilen binlerce ürünle Tarım ve Orman Bakanlığımızın taleplerini de karşılıyoruz.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü ile yaptığımız çalışmayla canlı hayvan alımından tarım arazilerinin kullanımına kadar birçok alanda ortak faaliyetler gerçekleştirdik. Ayrıca bakanlıklarımız arasında imzalanmış protokoller çerçevesinde hükümlülerin orman işlerinde çalıştırmalarını da sağlıyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, ceza ve infaz kurumlarımızda faaliyet gösteren iş yurtlarımız sayesinde cezaevlerimiz sadece suçluların cezalarını çektikleri yerler olmayıp aynı zamanda işbaşı meslek eğitimi veren büyük bir teşkilat yapısına sahip. Üretim merkezleriyle biraz önce videoda gördüğünüz fabrikalarla, tekstil atölyelerinden mobilya imalatına varıncaya kadar oralar birer üretim merkezi aynı zamanda. altmış binden fazla hükümlünün bizzat çalıştığı, hem ekonomisine katkı sağladığı hem de ülkemiz ekonomisine de katkı sağladığı önemli bir faaliyeti gerçekleştiriyorlar. Aynı zamanda cezaevlerimiz birer eğitim merkezi. Ana sınıfından, ilkokuldan ortaokula, liseye, üniversiteye kadar yetmiş bin civarında eğitim gören hükümlü var. altmış binden fazla çalışan var. yetmiş bin civarında da eğitim görenler var. Üniversite eğitimi görenler var. Hatta yüksek lisans eğitimi görenler var. Ve bu kapsamda cezaevlerini bir ıslah kurumu, bir üretim merkezi, bir eğitim merkezi haline dönüştürmenin gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda iş yurtlarımız üretimin hiç durmadığı bir fabrika gibi çalışmalarına devam ediyor. Türkiye genelinde dört yüz ceza ve infaz kurumumuzda, üç yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş dört iş yurdu müdürlüğünde, iki yüzden fazla iş kolunda bin yedi yüz atölye ve tesisimiz bulunuyor. Yılda ortalama biraz önce bahsettiğim gibi altmış binden fazla tutuklu ve hükümlü aktif olarak burada çalışıyorlar. Üretim faaliyetlerinin arasında gıda, tarım ve hayvancılık alanı da önemli bir yer teşkil ediyor. Bugün Tarım ve Orman Bakanlığı'ndayız. Dolayısıyla sadece Tarım ve Orman Bakanlığı ile ilişkili olan e, konuları biraz daha ayrıntılı ifade etmekte fayda var. yüz yirmi sekiz İş Yurdu Müdürlüğü'nde gıda ürünleri üretimimiz var. yüz yirmi üç İş Yurdu Müdürlüğü'nde tarım ürünleri üretimimiz var. yirmi bir İş Yurdu Müdürlüğü'nde hayvancılık faaliyetleri yürütüyoruz. Bu alanlarda geçtiğimiz yıl toplam bin seksen bir personel görev yaptı. on bin elli sekiz hükümlü ve tutuklu istihdam edilerek onlara mesleki eğitim de verilmiş oldu. Gıda iş kolunda iki bin yirmi dört yılında süt ve süt ürünlerinde on dokuz milyon litre çiğ süt alımı yapıldı. dört bin iki yüz ton yoğurt, bin üç yüz yetmiş yedi ton beyaz peynir, yüz altmış üç ton tereyağı, iki yüz yetmiş ton ayran, yüz seksen dört ton kaşar peyniri, on yedi ton kefir ve kırk altı ton dondurma üretimi gerçekleştirildi cezaevlerimizde Gıda iş kolunda sadece iki bin yirmi dört yılında. Unlu mamullerde otuz altı milyon kilogram ekmek, yedi yüz on üç bin kilogram tatlı, beş yüz doksan dokuz bin kilogram kuru pasta, üç milyon üç yüz bin kilogram simit ve poğaça cezaevlerimizde üretildi iş yurtlarında. Yine iki bin ton pirinç, otuz ton bal, yüz elli dört ton reçel, iki yüz yetmiş altı ton tahin pekmez, beş yüz elli altı ton kuru yemiş, yüz otuz iki ton kuru meyve ve yöresel ürün, iki yüz on bir bin litre zeytinyağı üretimi cezaevlerimizde gerçekleştirilmiş oldu. Tarım iş kolunda sebze ve meyvecilikten aromatik bitki üretimine, yem bitkilerinden tahıl yetiştiriciliğine kadar birçok alanda üretim cezaevlerimizde gerçekleştiriliyor. Ülkemiz nüfusunun, e, önemli bir bölümünün tarımsal alanda çalışması, ihracatımızın önemli bir bölümünün tarımsal ürünlerden oluşması, endüstrimizde tarımsal ürünlerin ham madde olarak kullanılması nedeniyle hükümlü ve tutuklulara verilen eğitimler büyük önem taşıyor. Bu kapsamda hükümlü ve tutuklara verilen eğitimlerde iyi tarım uygulamaları konusunda bilgiler veriliyor, seracılık çalışmaları anlatılıyor ve tarım ekipmanlarının kullanılması konusunda deneyim sahibi oluyorlar. Buna göre tarımsal üretimde geçtiğimiz yıl kırk üç milyon dört yüz sekiz yüz elli sekiz bin metrekare tarım alanında faaliyet yürütüldü. Bu faaliyet alanının yirmi beş milyon metrekaresini ekilebilir tarım alanı oluşturuyor. yüz seksen yedi bin metrekare alanda da seracılık faaliyeti yapılıyor. Tarımsal faaliyetlerimiz neticesinde iki bin yirmi dört yılında yedi milyon iki yüz bin kilogram meyve sebze, beş milyon altı yüz bin kilogram tahıl ve baklagil, yedi milyon dört yüz bin kilogram yem bitkisi üretimi yapıldı. Hayvancılık faaliyetlerine gelecek olursak cezaevlerimizdeki hayvancılık iş kolunda küçük ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinden kanatlı hayvan yetiştiriciliğine, arıcılık faaliyetinden bıldırcın yetiştiriciliğine kadar çeşitli alanlarda faaliyetler gerçekleştiriliyor cezaevlerimizde. Buna göre iki bin yirmi dört yılında altı bin dört yüz on yedi adet büyükbaş hayvan son bir yılda, iki bin beş yüz otuz üç adet küçükbaş hayvan yetiştirildi. kırk milyon sekiz yüz dokuz bin adet yumurta üretildi. Özel ırk türlerinde toplam bin iki yüz yirmi beş adet keçi yetiştiriciliği Burdur cezaevimizde keçi yetiştiriciliği yapılıyor.
Gördüğünüz gibi tarımın her e, alanında e, gerek gıda, gerek sebze meyve, gerek hayvancılık, e, süt ürünlerine varıncaya kadar, et ürünlerine varıncaya kadar önemli faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. İş Yurtları Kurumumuz aracılığıyla verilen mesleki eğitim ve istihdam uygulamalarımızın yanında ceza ve infaz kurumlarımızda tutuklu ve hükümlerin infaz sonrasında topluma kazandırılması ve meslek edinmelerinin sağlanması amacıyla pratik eğitimler de verilmeye devam ediliyor. Milli Eğitim Bakanlığımızla yaptığımız işbirliklerimiz var. elli iki adet Adalet Meslek Eğitim Merkezi var. Nasıl organize sanayi bölgelerinde ada, e, mesleki eğitim merkezleri var. Bizim cezaevlerinde de elli iki tane mesleki eğitim merkezi var. Buralarda üç bin iki yüz seksen dokuz tutuklu ve hükümlü eğitim görüyor. Bu merkezlerde şimdiye kadar on bin dokuz yüz altmış dört kişiye kalfalık, ustalık ve usta öğreticilik belgeleri verildi. Bu kişiler cezaevinde cezası tamamlandığında, cezaevine girerken hiçbir mesleği olmayan bir kişi, cezaevinde cezasını çekerken mesleki eğitim merkezinde eğitimini aldı, usta öğreticilik ya da kalfalık belgesini alarak tahliye oldu ve dışarıya çıktığında elinde bir meslek belgesi var. Dolayısıyla onun bir daha suç işleme eğilimi daha da azalmış oluyor. Eğer onu işsiz güçsüz bir şekilde cezaevinden dışarıya saldığımızda zaten hükümlü gözüyle bakılıyor. Ve dolayısıyla iş bulma imkanı da zor ve bu kapsamda da yeniden suç işleme eğilimi daha da artıyor. O nedenle bu mesleki eğitime, ona kazandırılacak bu kalfalık, usta öğreticilik belgelerine çok önem veriyoruz. Aynı şekilde çok programlı Anadolu liseleri de var. Buralarda da eğitim gören, e, lise eğitimi gören e, hükümlüler var. Halk eğitim merkezleri aracılığıyla verilen kursları e, yine yaptığımız işbirliği protokolü çerçevesinde cezaevlerinde de yaygınlaştırılıyoruz. El sanatlarından aşçılığa, bilgisayardan okuryazarlığa kadar birçok alanda bireylerin gelişimi destekleniyor. Ceza infaz kurumlarımızda iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında sekiz bin yedi yüz yirmi dört halk eğitim kursunda yüz otuz beş bin kursiyer eğitim gördü. yüz otuz beş bin kursiyerin cezaevlerinde cezasını çekerken eğitim görmesi ve bir belgeye sahip olması çok önemli. Aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığımızla yaptığımız e, işbirliği çerçevesinde manevi rehberlik hizmetlerine de önem veriyoruz. Bu bağlamda dokuz yüz altmış bir vaiz e, ve din görevlisi cezaevlerimizde bizzat e, çalışıyorlar ve son birkaç yıl içerisinde yüz on üç tane hafız ve tutuklu ve hükümlü hafız olarak yetişmiş oldu.
Tarım ve Orman Bakanlığımızla gerçekleştirdiğimiz işbirliği kapsamında yürütülen bu faaliyetler ve yaptığımız protokolle çevreci bir anlayışla hareket etmenin yanında hükümlü ve tutukluların mesleki becerilerini geliştirerek üretken bireyler haline gelmelerini ve özgüvenlerini yeniden inşa etmelerini amaçlıyoruz. Açılan kurslar, verilen eğitimler ve sağlanan istihdam olanakları sayesinde bireyler hem ekonomik hayata katılıyor hem de suçtan uzak yeni bir yaşam kurma fırsatı elde ediyor. Üretilen her değer toplumda sosyal iyileşmeye, ekonomik verimliliğe ve sürdürülebilir bir rehabilitasyon modeline hizmet etmektedir. Bu sayede yalnızca bireyler değil, milletimizin tamamı kazanmaktadır. Bugün burada kurduğumuz bu anlamlı işbirliği, devlet ile insan, yeniden başlamak isteyen birey ile umut arasında kurulan güçlü bir köprü olarak görüyoruz. Tabii bu köprünün inşasında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Tarım ve Orman Bakanımız olmak üzere, e, Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'ya, Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri İnşaatları İş Yurtları Kurumumuza, e, sahada görev yapan, özveriyle çalışan tüm her iki bakanlığımızın tüm personellerine çok çok teşekkür ediyoruz. Protokolün e, hayırlı olmasını diliyorum. E, hepinize bu duygularla teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanlarımıza çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleri için. Tarım ve Orman Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı İşyurdu Çalışmalarının Desteklenmesi İşbirliği Protokolü imzaları atılıyor.
Evet. Evet. Tek imza mı? Uyuşmazlık halinde neresi etkili? Bir okusaydı.
Yine biz burada otururuz. Uyuşmazlığımız olmaz Sayın Bakanım.
Uyuşmazlık çıkmaz.
Pozitif şeylerde uyuşmazlık olmaz.
Evet. Kesinlikle.
İşbirliği protokolü imzaları atıldı. Hayırlı olsun.
Alıyoruz efendim.
Sayın Bakanlarım, yüksek müsaadelerinizle hatıra fotoğrafına geçmek istiyoruz. Uygun görürseniz buyurunuz.